Da istemiyorum böyle şey. Silans.
Tamam.
Evet.
Gel kızım, korkma, ısırmaz.
Ah canım sensin. Benim seni gözüm bir yerden ısırır ama yani nereden ısırır?
Kalçasından ısırıyor. Asım henç.
Evladım sen Güllü Agop'ta çalıştın mı?
Uç.
Mınakya?
Uç.
Ay sen ne güzel konuşuyorsun öyle. Korç korç değil. Atam ya.
Kavuç dedin ya, anlamadım. Uç.
Sen şimdi onu tanımadın.
Çalışmadım.
E? Sate'nin kızıdır.
Aa, Mesaj Yakup'un karısı bıyıklı zaten.
Evet.
Birden çıkaramamışım, bil pardon. Hatırlayamadım yavrum.
Sen beni nasıl hatırlayamadın Kirkor amca? Hı? Ben seni sevgili köfte kınarım. Hani vardı ya bir tane ufak köfte. Hı?
Oh canım benim. Sen pek büyümüşsün, bir misin maşallah ama. Sesin ufak kalmış kızım. Gurur gurur edip durursun.
Bırak sesimi bir kenara. Küçükken beni ne kadar severdin, unuttun.
Çocukları sevdiğimi herkes bilir.
Ayrıca için giderirdi bana. Durmadan elma şekeri getirirdin gel amcana gel amcana diye. Ha unuttun bana sen bana bir köfte ben sana bir elma şekeri dediğin günleri. Ne oldu? Havale geldi.
Bu pek ufaktı. <laughs> Böyle. Ya böyle dedimse böyle. Zayıfıydı da böyle. Yani büyüsün diye yapmışımdır.
Aklın sıra kurbanlık koyun besledi ne?
Ulan usta sen ne sübyancısın be.
Asım, o geleceğin büyük oyuncusudur. Agamni Mıgırdıçan'ın yerine geçecek o. Yavrum sen hiç tiyatroda oynadın mı?
Sayenizde daha yeni oynayacağım Kirkor amca.
Kadro fena olmadı be. Bozacı Abdullah'la köfte konu. <laughs> Yavrum senin şarkı söyledin.
Sıramış ablama sor da öğren.
Böyle bir şey olamaz. Sessiz dur, bayılacaksın. Bir bülbül. Allah nazardan saklasın. Öt de görsünler.
Haydi bakayım. Bozacı, babanın yeridir oraya oturdun. Evladım kalk, o benim yerim orası be.
Gönlüm düştü aşka, sararıp soluyorum. Ah yetiş doktor yetiş, galiba aşktan ölüyorum. Ah yetiş doktor yetiş, galiba aşktan ölüyorum. Ay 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 ay, kalbimi tut Ay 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 nabzıma bak. Ay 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 ateşliyim. Doktor ateşime bak. Elinde bastonu var, başında kırmızı bez. Ah doktor bu ne civan hal, vallahi billahi pes. Ah doktor bu ne civan hal, vallahi billahi pes. Ay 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 kalbimi tut. Ay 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 nabzıma bak. Ay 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 ateşliyim. Doktor ateşime bak.